Merhaba arkadaşlar. F A'dan B'ye bir fonksiyon fx eşittir x küp artı bir olarak tanımlanıyor. F A eşittir eksi yedi sıfır iki sekiz ise A kümesinin elemanları nedir? F A demek B kümesi demek arkadaşlar. Yani bize B kümesi, görüntü kümesi verilip tanım kümesi soruluyor. Böyle bir durumda yapmamız gereken verilen fonksiyonu sırasıyla bu değerlere eşitlemek. Yani x küp artı bir eşittir eksi yediden eksi biri karşıya, e, artı biri karşıya atıyorum. X küp eşittir eksi yedi artı bir eksi bir olarak gelir. Eksi sekiz olmuş olur. Neyin küpü eksi sekizdir? Eksi ikinin küpü eksi sekiz olduğu için x eşittir eksi iki birinci değerimiz. Aynı şekilde x küp artı biri sıfır eşitliyorum. Artı biri karşıya atıyorum. X küp eşittir eksi bir. Hangi sayının küpü eksi birdir? Eksi bir sayısının. X eşittir eksi bir ikinci değerim. ikiye eşitliyorum. X küp artı bir eşittir iki. Şöyle biri karşıya attım. X küp eşittir iki eksi birden bir olur. Buradan hangi sayının küpü bir? bir sayısının küpü bir olduğu için x eşittir bir olur. Ve son olarak x küp artı biri sekize eşitliyorum. biri karşıya attım. X küp eşittir sekiz eksi birden yedi. Burada bir tam sayı çıkmadı. Ee, x eşittir küp kök yedi olmuş olur. Şöyle her iki tarafın küp kökünü almış olduk arkadaşlar. Dolayısıyla A kümesinin elemanları eksi iki, eksi bir, bir ve küp kök yediden oluşmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.